Sizinle beraber 10.000 kat yükseğe çıkacağız. Yani şu adamın ağzına gireceğiz. Yürüyün lan. Lan yürüsenize.
Satışa veriyorum. Malına haciz koyuyor.
Yürüsenize. Bunlar yürümez arkadaşlar.
Malı haciz
Yürüyün. Lan yürüyün şerefsiz.
satış masrafı var 1500. 1500 liraya satışa çıkacak mallar.
Yürüsenize. Bak şimdi bir vuracağım.
Koskoca O da satışa gitmesin diye ne yapacak?
Göreceksiniz.
İcraya yatıracak, kamortaya vermeyecek, direkt yatıracak. O noktadayız biz.
Yürüsenize.
Yapıyoruz işlemleri. Yani bir satışa vermem kaldı.
Ya, açmadılar. Açtım.
Dört
Arkadaşlar sürmeyi bilmiyor bunlar.
Çıktı elin dosyası.
Arkadaşlar şu anda içimden konuşuyorum. Bunlar sürmeyi bilmiyor. Baksana.
Sanki bir şey var ya.
Hiç, hiç güzel bir şoför değil zaten. Tamam arkadaşlar.
He.
Hiç güzel bir şoför değil. Şuna baksana.
Evet.
Hiç güzel değil. Değil mi? Duyuyorum seni. Lan içimden konuşuyorum. Nasıl duyuyorsun lan beni? Ben içimden konuşuyorum. Nasıl duyuyorsun lan beni? Ben içimizden konuşuyoruz. Nasıl duyuyorsunuz lan bizi?
Çalışır.
Arkadaşlar bunların özelliği var galiba.
Çalışır. Çalışır tabii.
He, özelliği var.
Çalışır.
Ya arkadaşlar bunlar şerefsiz ya. Ya aa bak dönüp dolaşıp aynı yere mi gidiyoruz?
Yani
He, sus lan. Sen sus.
Yabancı dilin olmamasına rağmen seni resepsiyon
Arkadaşlar bunlar laftan anlamaz. Yürü.
yok adam bir tane Antep'te cahil kadına yöneltmiş oraya.
Ya yürüsene. Ya şerefsiz. Ya aşağıya iniyoruz.
Şimdi bu kız almış, ya bir şey var.
Dönüp dolaşıp aynı yere götürüyoruz. Götürüyorsun bizi. Şimdi çıkıyoruz.
Adam almış, adam bodrumda yaşıyor zaten. Yani midesi
Ha şöyle ya kaza yaptın şerefsiz ya.
su altı dalış merkezi varmış.
Öldürdü bizi arkadaşlar.
Program falan çekiyor. O bırakacak birini istiyor. Bana dedi ki resepsiyona gel.
Ben düştüm ya.
Bakar belki de siz yöneltirsiniz. Şimdi yanına da bir arkadaşını almış kaburgacıyla. Hep arkadaşlarını topluyor. Alıyor hep ayrı.
Yürüsene. Ya yürü.
O da yeter kaburga
Hızlı git. Hani hızlı gitsene. Ya arkadaşlar bunlar anlamaz laftan.
Kaburga.
Ya yürüsenize.
Yemek yap.
Yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Bak diyorlar
Kardeşim yürüsene ya.
tadına varacak falan. Sıcaklık gösterdi. Yani bir güzel kaburgacıyım ciğerini.
Bunlar yürümez.
Evet.
Gidin siz, biz geliriz.
Bir tane rehabilitasyon merkezine gitmiş.
Bunları da tek tek. Bu var zaten.
Arkadaşlar.
Bu var.
Bunlar bir çekilse. Ha şöyle ya. Ben sürüyorum şimdi.
Peki bunlar havada duruyor mu? İyi. Anne anne diye tutturmuyorlar değil mi? İyi. Normal güzel.
Bir de çalışacağım gelsin dedim yani fazla diyorlar.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ya kardeşim salak mısın?
Buraya ne adamlar düşer değil mi?
Bu salak arkadaşlar.
Allah sana ocağına vermiş.
Git. Ya sen niye bindin kardeşim? Bu sadece bize özel.
Neler oldu, neler oldu, neler.
Kardeşim.
Biz evde oturarak mı yaptık bu kadar adamı?
Ya kardeşim. Buna sadece 4 kişi binebiliyor.
Senin çevrende kim var?
3 kişi değil. 4 kişi olsa bineriz. Bineriz dördümüz.
Bir tane adam yok.
Dördümüz gideriz. Sen sürmeyeceksin tamam mı? Ya kim kapattı?
Milletin adamı gelmeyecek ya. Yabancı gelecek.
Daha da hızlandık.
Yabancı gelecek. Geldiğinde de
Ya dönüp dolaşıp aşağıya iniyoruz ya.
ne yapacak?
Aynı yere gidiyoruz ya.
Ne kafa çalışıyor ki sen?
Yeter arkadaşlar değil mi? Aynı yere götürüyorlar.
Sen bitmişsin ya. Sen kendi kendine bitmişsin.
Değil mi arkadaşlar? Resmen saçmalık.
Asıl sana maden kaynağı
Aa!
Ne kız şu ağaçlarda
gitmiyorsun. Abi sen maden kaynağına düşüyor.
Neyse arkadaşlar. Bunlar anlamaz.
Şey
Tek gideceğiz.
Sen milletin adamı var.
2 kişi gideceğiz.
Milletin adamının evi var, barkı var.
Otelde ne işi var?
Otelde ne işi var? Gelen adam turist adamdır. Para var adamda.
Ya hep hep benimkine biniyorlar.
Adam adam numarasını alacaksın, adamdan alacaksın.
Sür kız sen.
Ondan sonrasında zaten hep baktın.
Anne bak. Şöyle arkadaşlar. Hızlandıralım, hızlandır, hızlandır. Ya git.
Bakayım benim küçük kamburum. Ay çok güzel olmuş. Aferin sana. O şeyi mi yaptın sen? Dünkü gördüğün okuldaki kuleyi.
Evet.
Çok güzel yapmışsın. Aferin sana.
Bu kule, bu da Atatürk bayrağı.
Seninle gurur duyuyorum. Aferin sana kuzucuğum.
Daha başka şeyler de yapacağım.
Bravo sana. Bravo sana bir tanem. Akıllı kuzu.
Zenci kardeşim.
Akıllı kuzu.
Zenci kardeşim. İkiniz de gider misiniz lütfen? Tek gideceğim.
Ne yaptın aşkım?
Çocukları okula bile yerleştirirsin o çevreye.
Ya bunlar.
Ay, aferin işte ne güzel yapmışsın. Şey bayrak da yapmış.
Ya gidin ya.
Bak hele resim varmış defterinde.
Tabii canım.
Ya gitsenize şerefsizler.
Bayrağını yapmış.
Çok zeki bir çocuk.
Akıllım benim. Akıllım benim.
Lan bu 4 kişilik lan. Gitsenize. Gidin ya.
Bence de.
Gidin. Lan gidin.
Bunlar Hülya'nın elinde olsaydı zehir yapardı.
Onun önünde gider. Ederdi tabii.
Lan gidin senize.
Hülya'nın babası çöpçü. Onlar çöpçülükle bu hale gelmiş insanlar.
Ya gidin. Bunları dur yetişsin bunlar. Çalıştırayım.
Paket yediğini içine ne koyarsan Oy.
Yenge dediğin kim?
Mehmet'in hanımı.
Onun adını Onun adını kim?
Hı.
Leyla. Başka?
Sadece bu.
Biri daha söyledi.
Ha şöyle ya. Ha şöyle.
O kadar. Peki bir dakika, sen diyorsun ki Celal götürdü bizi motosikletle diyorsun. Bülent diyor ki ben götürdüm.
Ben diyorum ya sana. Diyorum ya sana. Onu bir alabilsek gerisi önemli değil.
Arkadaşlar bunlar şerefsiz. Bunlar şerefsiz.
Celal bunları bıraktı geldi. Yani o zaman
Hayatım olaya öyle bak.
Ya ben de bunun içine bineyim.
Bir de o çirkinliğiyle yanında böyle güzel kadınların olması.
Ya
Onun için aşırı, aşırı güzel bir olay.
Tamam, sen o sırada evdesin.
Aşırı güzel bir olay.
Tamam, götürdün. Sonra geldi Celal.
Bizim kulüp aldığımız olay onun için
Daha sonra annesini götürdüm ben.
Oo, onun için harika bir olay o.
Annesini siz götürdünüz. Motosikletle.
Öyle bakar mı?
Tamam,
çekilir misin kardeşim?
ya bir yerde böyle
Sonra
Yok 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 yok.
Neden yavaş gidiyorsun?
Mehmet, Ahmet, Celal evde kalıyor.
Yemez.
Onlar istemiyorlar. Ben Ahmet'i evde biliyorum.
Yemez. Kesinlikle. Sonra parçalayacak, hi hi yapacak, hu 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 yapacak, senden ne alabileceğini bir şey de hesaplıyorum.
Mehmet'i hatırlamıyorum, Ahmet'i evde biliyorum. Mehmet, onlar ne Mehmet vardı ne Ahmet vardı diyor. Ben Ahmet'i o gün evde biliyorum yani.
Hesapsız hiçbir şey yapmam.
Evde beraber yemek gidiyorum ya, geri döndüm.
Geleceğiz dedik bayramdan sonra.
O yemez.
Yüreğimiz sertlik.
Yo, yemez o.
Sonra geri döndüm. Ahmet beni bekliyor evde.
Hayır.
Müge Hanım, bir şey diyebilir miyim?
Hayır. Bana neler çektiriyor.
Bu kafamızı kaçırmaya, nasıl karıştırmaya çalıştı.
Bana neler çektiriyor. O var ya 3 kuruş veriyor, benim 10 kuruş hakkımı yiyor.
Çünkü şöyle bir şey var.
Aslında pezevenk.
Bu parka gittikleri zaman benim kardeşim zaten yoktu.
Yapmayacağım lan senden işte. Böyle bir yaparsan.
Saat 2:30 benim kardeşim yoktu.
Yapmadı.
Bu daha önce bile bunu götürmüştü
Tamam yap.
Yapmadı.
zaten. Fahriye diyor ki işte bunu
Git kendine de.
Yok yok.
tercüme sen yapamıyorum diyor.
Sağ Bak.
Anladın?
Tamam, söylesin sana ne söylüyorsa, evet.
Tamam işte bu. Yani
Bak bak.
Bak demedim mi sana 5 dakikaya gelir diye.
çünkü bu diyor ki bizi parka Bülent götürdü. Benim kardeşim o saatte yoktu.
Gene iyi aldım.
Bizi oyalamak için parka götürdü.
Ama az önce diyor ki Celal bizi parka bıraktı diyor yengem Az önce onu söylüyor.
Tamam işte bu çeviremiyor.
Ne oldu?
Türkçesi çok iyi değil. Sana tam bir ne söylediğini söyle.
Aynen.
Az önce dedi ki beni Celal götürdü motorla.
Niye gülün oradan almadın mı?
Tamam götürdü motorla doğru. Şey Kevkepgil'e gitti. Bak.
E gelsin dediydi.
Fahriye'nin kaynanası var. Tamam. Benim dediğimi iyi anlayın. Fahriye'nin kaynanası var. Bülent diyor ki yok.
İşte gene aşağıya indiriyor bizi arkadaşlar.
Onlar bütün akrabalar. Bülent diyor ki aileme kalkın hava alın diyor, güzelce motorla hava da içebiliriz diye.
Bu şerefsiz şey gene bizi aşağı indirip çıkartacak.
Fahriye
Gel o çocuğu Özge'ye sor sen.
Bu şerefsiz ama bak daha da aşağı indiriyor şerefsiz.
akrabalar içiyor gidelim. Neyse Celal kardeşim Bülent diyor ki Celal'ı
Ya,
Çocuk gibi
anahtarını veriyor.
ağzına sıçayım
olabilir ama ben doğurmadım.
Götür.
Benim
ya.
Sonradan gel beni al.
çocuğum değil.
Ben burada
Anladın mı?
Arkadaşlar
Senin çocuğun olsa belki bir şekilde
yürüyeceğim, sen gelene kadar.
salak gibi aşağı indirip yukarıya çıkartıyor.
idare edebilirim. Ama benim çocuğum değil.
Ne saçma bir şey.
İstemez zaten. Annemle Fahriye bunlar götürdü.
Çok saçma. Resmen.
Ahmet de kaldı.
Sonra da Celal Bülent almaya gelirken Bülent burada Celal'le falan yok oluyor.
Resmen çok saçma bir şey. Şimdi arkadaşlar 10.000.
Burada Bülent 2 saat yok oluyor ortada.
kata kadar çıkacağız.
Malum Celal gelmediği fark ettiler ya.
Tamam mı arkadaşlar?
Biraz oturdular Fahriye.
Ve bakacağız adamın ağzında ne var.
Ne yapar geziyor? Parayı uçak getirdi.
Evet. Dönelim şuraya da. Döndük arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Dön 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 dön. Gidelim şöyle. Dur. Aa bak tam o adamın altına gideceğiz.
Öyle lafı
Şimdi arkadaşlarla gidiyoruz.
Ne oldu? Ve böyle artık herkese hesap soruyor.
Arkadaşlar.
Sen de bana bu cevabı vereceksin.
Şimdi gidiyoruz. Gidelim gidelim.
Sigarayı yazdırıyor musun sen?
Bayağı bir yükseğe çıktık. Onlar şimdi bizi duyamaz.
Sigarayı yazdırıyorum ama ben fazlasıyla size güvenlik yapmıyorum.
Biz onları duyamayız çünkü onlardan öndeyiz.
Çocuğum sen gitmişsin Özbekistan'dan gelmişsin cebinde para yok diye ben sana gidiyorum para borcuna 500 lira para bile veriyorum.
Ama bak onlar da arkada gelmeye çalışıyor bize.
Ne oluyor?
Gelemezsiniz lan.
Ödüyorsun bence de yazdırıyorsun.
Tabii ki ödüyorum. Hayır, hibe de ediyorum kendine.
He. Hayır, anlamıyorlar. Senin bu jestlerini de anlamıyor kimse. Boş ver.
Gidelim arkadaşlar. Döndük şuraya. Şuradan da döndük.
Anlaşılan anlamıyor kimse yani.
Bak az kalmış arkadaşlar.
Herkes işine geldiği gibi.
He.
Herkes işine geldiği gibi.
Lan bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar şöyle döndük döndük. Lan bu ne saçma bir yer.
Bıktım artık hepinizden ya.
İllüzyon gibi lan. Yılan gibi, illüzyon gibi değil, yılan gibiydi lan. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidelim gidelim gidelim.
Olduğun yere geldi.
Bakın çok az kaldı adamın ağzına girmemize. Onlar da gelmeye çalışıyor. Siz gelene kadar ben ağzında siz gelene kadar biz adamın ağzının içine girmiş oluruz bile değil mi arkadaşlar? Şöyle şuradan da şöyle bakın yakışıklıktan işte.
Fevzi amca da benim hatırlamamışım yoksa.
Böyle arkadaşlar gidelim gidelim gidelim.
Bursa Valisi ha.
Evet evet arkadaşlar evet evet gidiyoruz.
Bülent'le 20 dakika Hatırlamadan gitmiş gerizekalı.
Gidiyoruz gidiyoruz.
O gün de aradım.
Dönelim şuraya.
Dedim sana bir şey diyeyim mi? Ben seni hatırlamıyorum. Amca
Geldik. Az kaldı arkadaşlar.
Dedim amca dedi böyle fidan şöyle fidan.
Şöyle gidelim. Dönelim.
Yok. Annem işte ben arayacağım dedi, biletini söyle.
Şuradan dönelim. Şimdi şöyle şöyle.
Ücretsiz verirse dedi ben resmi dedim arasına
Şöyle şöyle.
Ben ne dedim sana?
Ben bundan çok korkuyorum.
Bir gün kalırız orada Bülent'le yine.
Bülent'e
Hayır bekle geldim diyor ya yani.
Şimdi arkadaşlar döndük. Şuraya da dönelim. Şuradan da böyle dönelim. Evet. Şuraya gidelim. Tek gidebileceğimiz bir yer var. O da adamın ağzı.
Ya kuzum çocuklarla işte istemiyor. Nasıl yapacak?
Ama bak onlar göremiyoruz çünkü 10.000 ne yakınız.
Çocuklarla nasıl yapacak? Çocuklarla nasıl yapacak?
Neden göremiyoruz? Çünkü çok yüksekteyiz.
Hallederiz diyor kızım. Neyse Allah versin. Ne varsa
Ya gene aşağı indiriyor ya. Gene aşağı indiriyor. Şerefsiz. Ha bak adam orada hala aşağı.
Akşam görüşürüz.
Ya.
Nasıl görüşecek insanlar?
Gene aşağı indiriyorsun. Ya arkadaşlar bunlar aşağı indiriyor sadece. Yukarı çıkartıp aşağı indiriyor arkadaşlar ya. Burası bu tren yolu ne saçma bir yer.
Korkumdan telefonun sesini açamıyorum.
Bu gittiğimiz, oturarak gittiğimiz şeyin üstünde, bunun ismini bilmiyorum ben. Bunun ismini bilen birisi varsa yorumlara yazsın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Çocuklar kediyi ne yaptınız yavrularım?
Döndü.
Haberiniz var mı kediden?
Yok ama ben şimdi araba Kediyi bir şey yapmadık.
Araba tüneli yaptık. Araba tüneli yaptım ben.
Bak.
Aferin oğluma, ne güzel yapmış.
Ne yaptın?
Araba tüneli.
Çok güzel yapmışsın. Aferin sana. Aferin sana.
İçine ışıklar da koyacağım şimdi.
Aferin. Koy. Aslında bu çocuk biraz ilgilenir, şeyi düzeltir bak ben sana söyleyeyim.
Gelmek üzereyiz. Yine aşağı indim bak. Zaten zor geldim. Tamam mı?
Neredesin Suzi?
Tamam mı dayılar?
Burada mı kaldın? Ah canım benim.
Arkadaşlar.
Gel. Gel kuzum gel.
Arkadaşlar şimdi
Gel. Ay Allah seni burada mı bırakmışız? Tüh.
arkadaşlar gidiyoruz. Gidelim.
Burada mı kalmışsın sen?
Arkadaşlar çok güzel değil mi lan? Kaç saat uğraşıyoruz.
Yakaladım seni. Aa, yakaladım bu sefer.
Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Sıkma ama tamam mı? Sıkmadan sev.
Arkadaşlar daha da yükseğe çıkıyoruz.
Suzi geliyor. Suzi geldi.
Daha da yükseğe çıkıyoruz. Aha geldik.
Baba.
Aha adamın ağzına giriyoruz arkadaşlar.
Bak bak bak.
Tamam tamam tamam. Adamın ağzına giriyor arkadaşlarla. Arkadaşlar oha çok güzel. Adamın ağzına geldik.
Aha, adamın ağzına girdim.
Hani lan?
Girdim. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bay bayın.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi.